Bu videoda aslında sekiz Mart Kadınlar Günü için çıkıyor ama aslında tamamen evrensel bir olgudan bahsetmek istiyorum. Ne olacağından çok da bahsetmek istemiyorum. Çünkü işte o bizim <laughs> anamız, bacımız, kadın doğurgandır, kadın çiçektir. Kadını bir sıfatı üzerinden, sadece üretkenliği, anneliği, güzelliği üzerinden tanımlamayı bırakmamız gerekiyor. Ve bunları da kadını överek yaptığımızı düşünüyoruz. Ama bunlar kadın cinayetlerinin, kadının toplum içerisinde yerinin aşağıya çekilmesinin en önemli nedenleri. O yüzden bunu aşırı böyle şova dönüştürmeden bir parça olsun bizi izleyen, dinleyen insanların içindeki kadını, dişi enerjiyi onurlandırmak istedik. Bu meditasyon sizler için, umuyoruz ki sizlerin güzel enerjisiyle, kadın ve erkeğin güzel uyumuyla, bütün herkesin, bütün tanımların, kadınsı ve erkeksi tanımlarında birlikte yaşadığı güzel, saygılı, hoşgörülü, keyifli bir toplum inşa edebilir. Yavaşça gözlerimizi kapatıyoruz ve başlıyoruz. İçindeki dişi meditasyonuna hoş geldin. Meditasyon boyunca dişil enerjini yavaş yavaş yükseltmeye ve kutsamaya başlayacağız. Tüm bu süreçte tepe çakrandan nefes almanı ve kalp çakrandan nefesini üflediğini hayal etmeni istiyorum. Her nefeste dişi enerjin uyanışa geçecek. Sesi dinle ve kalbinin bu kadim bilgeliğe yol almasına izin ver.
Şimdi yavaşça avuç içlerini kalp çakrana yerleştir. Gözlerin kapalı. Dişi enerjimizi, gücünü, bilgeliğini hissetmeye başlayacağız. Yaşam yolu boyunca birçok deneyim yaşadın. Cinsiyetin ne olursa olsun bu deneyimler içindeki dişi enerji olmasaydı ne kadar anlamlı olurdu? Onun bilgeliği birçok zamanda yolunu aydınlatmadı mı? Cinsiyetin önemi yok. Bütün enerjiler kabul gösterdiğinde sana bilgelik sunmadı mı? İşte şimdi dünyanın senin çok ihtiyacı olan dişi enerjiyi uyandırıyorsun. Sadece kabul et. Bak bakalım kabul hali nasıl bir çiçek açtıracak içinde. Bak bakalım bu sana nasıl bir idrak kazandıracak. İçindeki dişi enerjiye bugün sarıl ruh parçam. Bil ki onsuz bu bilgelik asla içimize üflenmezdi. Ve bütün dünya baskılamaya çalışsa bile gülümse, sev, aşık ol. Hepsinden önemlisi kendin ol.
Dişi enerji gücünü kalbin derinliklerinden alır. Ve bizim bu kalbe çok ihtiyacımız var ruh parçam. Öyle bir hikaye anlat ki bize, çocuk parkları hiç karanlıkta kalmasın. İçindeki dişi hayatına bilgelik getirsin. Yavaşça gözlerini açabilir, egzersizi sonlandırabilirsin. Bu arada şunun anlaşılması son derece önemli. Kadın dediğimizde kişilerin bedensel cinsiyetinden bahsetmiyoruz. Kişilerin kendini tanımlarından bahsediyoruz. Ve bu aslında her iki enerjinin de içimizde olduğunu hatırlamamız gereken bir an. Her birimiz kendi cinsel tanımımızın ötesinde eril ve dişil enerjiye sahibiz. Ve genelde korku devreye girdiğinde eril enerji hakim olmaya başlarken, her şeyi kontrol etmeye başlarken dişil enerji geride kalıyor. O yüzden stresimiz yükseldikçe, kabalaştıkça erilleşiyoruz. Biri diğerine göre kötü değil. İkisinin dengesi en güzel doğal danstır. Ve bizim de istediğimiz bugüne kadar ötekileştirilmiş, baskılanmış dişil enerjiye, içimizdeki kadın tarafa, kadınsı tarafa bir parça olsun pozitif ayrımcılık yapmak istedik. Umuyoruz ki bizi izleyen herkes bunu bu şekilde algılamıştır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Dünya her iki enerjinin birbiriyle uyumuyla bambaşka bir yer olabilir. Sen bu adımı atarsan iyilik kazanacak.